Hadi birlikte oynayalım birlikte.
Birlikte mi oynayalım? Tamam, birlikte oynayalım. Hadi bakalım oynayalım.
O
Allah Allah. Yusuf Taha, niye kapattın sen buraları ya? Biz nereden geçeceğiz şimdi arkadaş?
bilmiyor ki yoldan gideceğiz.
Ben de bilmiyorum. Dur bakalım buralarda yer var mı? Buradan geçelim.
Aa, bu da aa bu.
Bakalım nerelerden geçsek acaba? Bilemiyorum ki. Buradan mı geçsek? Buradan yer yok.
Yani.
Buradan da yok.
Bundan da yok.
Buradan da yok. Hayret bir şey ya.
Bundan da yok.
Nasıl geçeceğiz şimdi biz?
Hayır.
Biz nasıl geçeceğiz Yusuf Taha? Lütfen. Robotunu çağırır mısın acaba robotun?
Hayır, yok tutamayacağım.
Ama lütfen.
Hayır, tutamayacağım.
Ama robotu çağır ki biz buradan geçelim. İşimiz var lütfen.
Hayır, yapmayacağım.
Lütfen.
Hayır, yapmayacağım.
Benim de uçmam lazım ama lütfen uçmam lazım benim. Yusuf Taha.
Hayır. Okul gel yok.
Ama uçacağım ben, uçacağım. Uçmak istiyorum.
Hayır.
Aç da böyle gideceğim.
Bu.
Hadi çabuk.
Hayır.
Çabuk dedim.
Hayır.
Oo, ben de gidemiyorum. Küçüğüm ama gidemiyorum ya. Ne yapacağız? Hadi Robotiko'yu çağır hadi çabuk.
Hayır, bu çağırmayacağım.
Çabuk.
Hayır, bu çağırmayacağım.
Lütfen çağırır mısın acaba?
Hayır, çağırmayacağım.
Ama lütfen. Lütfen bizim geçmemiz lazım. İşimiz var.
Hayır, ikincisi yok.
Buradan geçemiyoruz zaten. Uçukta mı geçsek? Ne yapsak arkadaş?
Aklımda.
Arkadaşlar ne yapsak ya? Şimdi dur bak. Hop. Ay gidemiyorum ya. Ay gidemiyorum ki. Hadi Robotikan'ı çağır çabuk.
Hayır, bu çağırmayacağım.
Lütfen.
Hayır, bu çağırmayacağım.
Ama bizim geçmemiz lazım buradan değil mi? Niye geçemiyoruz acaba?
Hayır, bir
Acaba hadi hadi. Geçemiyoruz ya. Şuradan şuradan şöyle. Şuradan geçerim ben de.
hayır, bana da güzel.
Bak buradan. Oo, ben tekerleklerim büyük diye geçiyorum. Oy oba geçtim bile.
Aa, ben merak ediyorum ya.
Arkadaşlar ben geçtim. Yaşasın. Foo, yaşasın.
Ben neden yapacağım şimdi? Neden yapacağım şimdi?
Oo. Kamyon geçti. Kamyon arkadaş. Biz geçebilir miyiz acaba? Ay biz geçemiyoruz buradan ya.
Ben de sokağa karışmadım.
Kaldık burada.
Evet, evet, ben geldim.
Kaldık burada. Ne yapacağız şimdi? Lütfen buradan geçmemiz lazım bizim. İşimiz var. Lütfen. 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 Bak burayı yıkarım arkadaş. Burayı yıkarım.
Hayır, yapma. Hayır, çıkın.
Yıkarım ben burayı.
Hayır, sen atla böyle. Hayır, sen atla.
Ne yapayım, atlayayım mı?
Atla.
Tamam atlayayım.
Evet, o zaman atlıyorum buradan böyle. Uy. Hop. Hop. Allah, geçtim ben de geçtim. Yaşasın. O zaman ben de geçebilirim değil mi? Dur bakalım. Oo, tekerleklerim kalın benim, geçebilirim. Oy. Oba, geçtim ben de, yaşasın.
Aa, hala yok olmuş.
Şimdi sıra uçakta. Uçak, sen de geçebilirsin. Evet, ben de geçmek istiyorum ya. Ben de, ben de, ben de. Bir dakika şimdi. Şöyle geri geri geleyim ben.
Ben
Şöyle. Evet, şimdi geçebilirim. Çekilin oradan. Önümden çekilin, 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 çekilin. Oo, uçtu.
Ben lazım, uçak. Lazım.
Yusuf Taha'nın eline geçti uçak. Uçağı yakaladı, uçamadı. Niye uçuramadın uçağı sen? Ne güzel uçuyordu. Neden yakaladın? Neden yakaladın uçağı?
Aa.
Aa, uçtu mu?
Hayır, atmadı. Vurdum bunu.
Hı?
Onu vurdum.
Al, niye vuruyorsun? Görüşürüz Yusuf Taha. Hadi bay bay de. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.